Bu videoda Photoshop'un Creative Cloud üyelerine özel karşılama penceresinden söz edeceğiz. Photoshop CC ile birlikte gelen pek çok yenilikle karşılaşmaktayız. Bu yenilikler Photoshop CC güncellemesini yaptıktan sonra programı açtığınızda ilk olarak yeni karşılama penceresiyle kendini gösterir. Photoshop CC'nin son güncel sürümünde sanatçı Kylie Sperry'nin bir çalışmasını karşılama penceresinde görüyoruz. Bu yeni karşılama ekranı Photoshop CC ile birlikte gelen yeniliklerin daha sanatsal dokunuşlara sahip olduğunun hissini vermekte. Dilerseniz Kylie Sperry'nin Behance'de yer alan portfolyosuna göz atalım. Photoshop CC ile birlikte gelen yeni arayüzde kullanılan Kyle Sperry'nin çalışmasını Behance portfolyosunda görebilirsiniz. Çalışmanın aslını incelediğimizde sürrealist bir çalışma olduğunu görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sanatçının üslubunda sürrealist çalışmalar, fotoğraf ve illüstrasyon karışımı çalışmalar oldukça sanatsal bir biçimde yer almış. Photoshop CC ile gelen yeniliklerde bu tür sanatsal çalışmaları rahatlıkla yapabiliyoruz. Sizler de Photoshop CC yenilikleriyle dilerseniz fotoğraflar üzerinde, dilerseniz çizimleriniz üzerinde artistik ve sürrealist çalışmalar uygulayabilirsiniz.